Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz hafif bir tatlı yaptım. Frambuazlı, diyette olanlar için çok çok uygun bir tatlı nasıl yaptığımı o zaman hadi gelin videomuzun devamında izleyelim. Tatlımızın arkadaşlar öncelikle muhallebi kısmını yapacağım. Muhallebi kısmı için şöyle üç su bardağı sütümü ekliyorum tencereme. iki tepeleme yemek kaşığı unumu ekliyorum. bir tepeleme yemek kaşığı buğday nişastamı ekliyorum. Ve şöyle yarım parma, yarım su bardağından böyle bir parmak daha fazla şekerimi de ekliyorum. Çok şekerli tercih etmiyorum ben. Çünkü bu çok fresh bir tatlı. O nedenle eğer çok şekerli seviyorsanız tabii ki siz biraz daha şeker miktarını arttırabilirsiniz. Ama gerçekten bu da e, yeterli oluyor. Evet, muhallebimi güzelce hiç topak kalmayana kadar karıştırıyorum. Ve daha sonra da ocağa alıyorum. Kıvam alana kadar, muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıra karıştıra pişiriyorum arkadaşlar. Muhallebim pişerken arkadaşlar ben de e, frambuazlı sosumu da yapayım. Şöyle iki yüz gram kadar dondurulmuş, iki yüz milim kadar dondurulmuş e, frambuazım vardı. Ben e, marketten alıyorum dondurulmuş ürünlerden ama tabii ki tazesini kullanırsanız çok çok daha lezzetli olur. Bir bardak su ekliyorum üzerine. Yarım su bardağı da şekerimi ekliyorum. Ve şöyle bir buçuk yemek kaşığı da nişastamı ekliyorum. Ve bu karışımı güzelce karıştırıyorum. İyice tamamı karıştıktan sonra nişastası da şekeri de bu karışımımı da yine kıvam alana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, muhallebim bakın böyle bir kıvam aldı. Üzerine sıcakken vanilyasını serpiyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. Muhallebimiz daha sıcakken tereyağını da koyun. Sıcağında tereyağımız erisin. Böyle güzel bir tavuk göğsü şeklinde muhallebimiz oldu. Gelelim artık arkadaşlar tatlımızı oluşturmaya. Şöyle cam bir salata kasesi aldım. Güzelce de ıslattım kasemi.
Ve şöyle bir kepçe tatlımdan bırakıyorum. Frambuazlı kısmından da ortasına bırakıyorum. Ve şöyle bir kepçe bir kepçe şeklinde tüm kasemi doldurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, tatlımı oluşturdum. Şimdi onu artık dolaba götüreceğim. Ee, bir gece dolapta beklemesini tavsiye ediyorum ama çok vaktiniz yoksa beş altı saat en azından bekletin. Bir gece bekleteceğiz ve ondan sonra artık servise hazırlayabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, tatlımı dolapta beklettim bir gece. Daha sonra da kalıbından çıkardım. Hatta siz çok güzel bir şekilde iç dokusunu görün diye dilimledim de. Gördüğünüz gibi katman katman olmuş. Görüntüsü muhteşem. Tadı ise hem çok hafif hem de gerçekten diyette olanlar için de çok uygun. Şekeri az, yağı az, inanılmaz güzel bir lezzet oldu. Gördüğünüz gibi bakın katman katman harika bir tatlı elde etmiş olduk. Görüntüsü çok güzel. Hatta ben sizler için bir tabak da hazırladım. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Sizlere bir e, fikir olsun diye. Gördüğünüz gibi böyle yaban mersinleriyle, böğürtlen reçeliyle dekorlar da yaptım. Dilim şekli de inanılmaz güzel duruyor. Yani hem yapması çok basit hem de görüntüsü herkesin aklında kalacak cinsten. Tadı ise efsane bir lezzet oldu. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.